Sayın Başkanım merhaba diyorum, hoş geldiniz. İlçenize geldik, çok mutlu olduk. Biraz önce de Sayın Belediye Başkanı'nı ağırladık. Siz de buranın ilçe başkanısınız, AK Parti ilçe başkanısınız. Her şeyden önce misafirperverliğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir takımımız var burada. Türkiye Masterler Veteranlar Futbol Federasyonu'nda lige katıldı ve geçen sene çok ciddi bir başarılar elde etti. Pandemi nedeniyle yarım kalmasına rağmen 6 hafta kala şampiyonluklarını garanti etmişlerdi. Takımımıza sahip çıkıyorsunuz ve destek oluyorsunuz. Ben de size bu konuda teşekkür ediyorum ve sizin de görüşlerinizi almak istiyorum.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz, ilçemizi şereflendirdiniz. Evet, veteranlar belki yaş olarak yaş ortalaması 40'ın üzerinde. Gençlerimize örnek olması bakımından birçoğu eğitimci. Gençlerimizin de önünü açmış oluyorlar. Biz de bu vesileyle onlara destek oluyoruz. Gençlerimiz ilçemizde spora yönelsinler, başka kötü alışkanlıklara gitmesinler. Atatürk ne diyor? Ben de kökenim bir eğitimci. Onun için ne diyor? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Bu vücutun sağlam olması için de gençlerimizin spor yapması lazım. Veteranlarımız da bizim sağ olsunlar gençlere örnek teşkil ettiler. Tabii ki şampiyon olmaları da bizim için, ilçemiz için gurur verici. Ben bu vesileyle veteranda oynayan tüm ekibe, arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yoruldunuz, buraya kadar geldiniz, ilçemizi tanıttınız. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. İyi ki sizin gibi başkanlar bu gibi konularda, özellikle sosyal aktivite konularında çok yardımcı oluyorsunuz. Biz de federasyonumuz adına çok teşekkür ederiz. KELKİT Sporu Veteranları takımındaki önümüzdeki sezonda başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun.